Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Dell'in on beş inçlik dizüstü bilgisayarı G üçün oyun performansına bakacağız bu videomuzda. Bilgisayarın genel özelliklerini bir başka videomuzda inceleyeceğiz. Dediğim gibi bu video biraz daha çok oyun performansına yönelik olacak. Güncel ve popüler pek çok oyunla testler yapacağız. Oyun performansının yanı sıra sıcaklık ve gürültü gibi oyun performansını etkileyen pek çok konuya da değineceğiz. Öncelikle bilgisayarın kaputunun altındaki donanıma kısaca değinmek istiyorum. Intel'in altı çekirdekli mobil işlemcisi i yedi dokuz bin yedi yüz elli H'yi görüyoruz bu dizüstü bilgisayarında. Tek çekirdek turbo frekansı dört buçuk gigahertz olan ve kısa süreli çok çekirdekli iş yüklerini dört gigahertz'e kadar çalıştırabilen bir işlemci bu. Uzun süreli ağır iş yüklerinde ve oyunlarda ise üç gigahertz civarı bir çalışma frekansı var. Ekran kartı olarak Dell Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elliyi koymuş bu bilgisayara. dört gigabayt G D D R beş belleği ve bin yirmi dört CUDA çekirdeği olan giriş seviyesinde bir mobil G P U bu. Ve güç tasarruflu Max-Q versiyonu değil, normal G T X bin altı yüz elli olduğunu vurgulamak istiyorum. Birazdan oyun testlerinde de görebileceğiniz gibi bin seksen p çözünürlükte yüksek detaylı grafik seçenekleriyle pek çok oyunu akıcı bir şekilde oynatan bir G P U. Depolamaya baktığımızda iki yüz elli altı gigabayt N V M E Express ara birimini kullanan M iki S S D'yi sistem sürücüsü olarak kullanan Dell G üç bu sayede oyunların ve uygulamaların açılış ve kapanış hızları söz konusu olduğunda oldukça iyi diyebiliriz. Bunun yanı sıra on altı gigabayt çift kanal iki bin altı yüz altmış altı megahertz bellek modülleri hem kapasite hem de hız bakımından yeterli. Sıcak hava çıkışları, yani bir diğer adıyla egzoz çıkışları bilgisayarın arkasında yer alıyor. Ve akıllıca açılı bir şekilde konumlandırıldıkları için bu çıkışların kapanması çok zor. Bu çıkışların hemen önünde ekran var ve bilgisayarın ekranı açık olduğu zaman sıcak hava ekrana doğru üfleniyor ve hava ekran boyunca yukarıya doğru gönderiliyor. Yani koltukta ya da yatakta oyun oynayanların sıkça başına gelen egzoz çıkışlarının kapanması ve bilgisayarın aşırı ısınması engellenmiş oluyor. Fan sesine gelirsek, fan sesini farklı güç profilleriyle eşleştirip bunları seçmenize izin veren Dell'in güç yönetim uygulamasından sessiz seçeneğiyle daha sessiz bir oyun tecrübesi yaşamanız mümkün. Yüksek performans veya optimize seçeneklerini seçtiğinizde ise fan sesi oyun esnasında rahatsız edici seviyede çalışıyor ve kulaklık kullanılmasını gerektiriyor. Şunu da belirtmemiz gerek ki bu Dell G üçe özgü bir durum değil, ince kasalı ve yüksek performanslı dizüstü bilgisayarların çoğunda gördüğümüz bir durum. İlk oyun testimiz olan Counter-Strike Global Offensive'i bin seksen p'de en yüksek grafik ayarlarında dikey senkronizasyon kapalı çalıştırdık. RivaTuner uygulamasından ortalama F P S bulma özelliği açıkken on dakika kadar oyun oynadık. Elde ettiğimiz ortalama F P S yüz doksan oldu. yüzde bir F P S değeri yüz, binde bir F P S değerimiz de yirmi dokuz oldu. C S G O turnuvalarına katılan ve rekabetçi modda oynayanlar için kesinlikle C S G O'da sorun yaşamayacaklarını söyleyebiliriz. G T X bin altı yüz elli çok rahat bir şekilde oyunun üstesinden gelebiliyor. Hatta bilgisayar ekranının altmış hertz tazeleme oranı olduğunu düşünürsek dikey senkronizasyonu açıp F P S'yi altmışa sabitleyerek ekran kartının ve işlemcinin gereksiz güç harcamasının ve ısınmasının önüne geçip daha rahat bir oyun tecrübesi elde edebilirsiniz. C S G O'da sıcaklıklara baktığımızda oyunu açar açmaz işlemci sıcaklıkları yüz dereceye kadar çıkıyor. Bunun sebebi biz benchmark yaptığımız için ultra performans modunda çalıştırdık bilgisayarı. Bu modda işlemci bir süre dört gigahertz hızında çalışıyor ve yüksek ısı sebebiyle kendini frenleyip üç gigahertz ile üç buçuk gigahertz arasında seyrediyor.
i yedi dokuz bin yedi yüz elli H gayet güçlü bir işlemci olduğu için üç gigahertz civarı frekanslarda çalışsa dahi oyunlarda bir darboğaza veya F P S düşüklüğüne sebep olmuyor. G T X bin altı yüz elli giriş seviyesi bir ekran kartı olduğu için üç gigahertz'de çalışan bir i yedi dokuz bin yedi yüz elli dahi ideal kare saniye oranları elde etmeye yeterli. İşlemci frenlemesi devreye girdikten sonra sıcaklıklar on derece kadar düşüp doksan derece civarında seyrediyor. Eğer Dell'in güç yönetim uygulaması altından soğutma ya da optimize güç profillerinden birini seçerseniz sıcaklıkların daha da düştüğünü görebilirsiniz. Bu sıcaklık değerleri diğer testlerde de devam etti. O sebeple her test için ayrı ayrı sıcaklık ve çalışma frekansı değerlerini vermeyeceğiz. Devam ettiğimizde C S G O'dakinin benzeri bir metotla yaptığımız P U B G testimize geliyoruz. Yine bin seksen p çözünürlükte ve dikey senkronizasyon kapalı yaptık bu testimizi. Grafik ayarlarımız ultradaydı ve on dakikalık bir oyun sonrasında ortalama F P S kısmında altmış biri gördük. Bitki örtüsünün çok yoğun olduğu ve çok oyuncunun olduğu çatışma ortamlarında yer yer kırka kadar düştüğü oldu F P S'nin. Bunun için belki bir iki ayar ultradan yükseğe çekilebilir ve aşağı yukarı aynı grafik kalitesinde altmışın altına inmeyen bir kare saniye oranı elde edilebilir. Bir başka F P S oyunu olan iki bin on altıda çıkan Doom'u da Vulkan A P I'si ile test ettik. Ultra grafik ayarlarında yaptığımız testte ortalama yüz sekiz F P S elde ettik. Testimiz bin seksen p çözünürlükte ve dikey senkronizasyon yine kapalı şekildeydi. Bu anlamda oyunun oldukça akıcı olduğunu söyleyebiliriz. F P S hala yüksek olduğu için çözünürlüğü daha da arttırarak keskinlik elde etmek bile mümkün. Nvidia D S R'la oyunu iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırkta ve hala altmış F P S üzeri elde ederek oynayabilirsiniz. Hep F P S oyunlarını test etmeyelim. Bir de MOBA oynayanların gönlü olsun diye Dota iki ile test ettik Dell G üçü. En iyi görüntü kalitesinde dikey senkronizasyon kapalı ve bin seksen p çözünürlükte botlarla yaptığımız bir maçta Riva Tuner bize ortalama yüz dokuz F P S sonucunu verdi ki bu muazzam bir değer. Yıllar önce Nvidia G T dokuz yüz elli M ekran kartlı dizüstü bilgisayarımda orta seviye grafiklerde ancak Dota ikiyi akıcı oynayabildiğimi hatırladım bir an. Bugün ise G T X bin altı yüz elli gibi giriş seviyesi bir mobil G P U ile bu kadar yüksek kare saniye elde etmek çok güzel. Far Cry serisinin son oyunu New Dawn'un dahili test aracıyla da test edelim dedik Dell G üçü ve yüksek grafik ayarlarında minimum kırk altı, ortalama elli altı ve maksimum altmış yedi F P S elde ettik. Test ettiklerimiz arasında sistem gereksinimi en yüksek olan oyunlardan birisi Far Cry New Dawn. En yoğun sahnelerde bile altmış kare saniye altına hiç düşmeyeyim istiyorsanız ekran kartını en çok kullanan kenar yumuşatma ve gölge gibi ayarların bir tık düşürülerek orta seviyeye alınması size bunu verecektir. Ve en son oyunumuz olan Total War Three Kingdoms'ta yine oyun içi test aracından faydalandık. Orta grafik ayarlarında test ettiğimiz Dynasty testinde ortalama yetmiş beş F P S sonucunu aldık. Bu tabii ki savaş alanına zoom yapıp askerlere yakından baktığınızda biraz daha düşüp elli ve altmışları bulacağı için orta seviyenin bu laptop için ideal olduğunu düşünüyoruz. Sonuç olarak Dell G üç on beş inç bin seksen p'de altmış hertz oyunculuk için oldukça yeterli donanıma sahip bir oyuncu dizüstü bilgisayarı.
Geniş görüş açısına sahip I P S ekranı, hızlı bağlantılar için Wi-Fi beş ve Gigabit Ethernet portu sunduğu zengin özellikler arasında. Bunun yanı sıra koltukta ve yatakta bilgisayar kullanmayı seviyorsanız düz olmayan yüzeylerde kullanıma uygun kasa yapısı bu anlamda faydalı olabilir. Ayrıca hem bellek modüllerinin hem de S S D'nin değiştirebildiği düşünüldüğünde ileride bilgisayarınızı yükseltmek istediğinizde bir size bir sorun çıkarmayacaktır. Evet, Dell G üç on beş dizüstü oyuncu bilgisayarının oyun testlerine değindiğimiz bu videomuzun sonuna geldik. Bir başka inceleme videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.